Sarı maden altın bir kez daha kendi rekorunu kırdı. Gram altın serbest piyasada bin yüz elli iki liradan alıcı buldu. Peki bu yükseliş devam edecek mi? Gelin bakalım.
Ben şu anda çeyrek aldım. bin sekiz yüz doksan lira verdim.
Altın bilezik takmayı düşünüyorum ama ya kısmet diyorum. Altınlar çok yüksek şu anda.
Altın bir kez daha kendi rekorunu kırdı. Gram altın serbest piyasada bin yüz elli iki lirayı gördü.
Ben altına yatırım yaptığım için benim için güzel diyorum.
iki bin yirmi iki yılında yüzde kırk üç kazandıran gram altın yine yatırımcısının yüzünü güldürmeye devam ediyor.
Yeni yıla gireli henüz on gün oldu ama sadece bu on günlük süreçte bile gram altın otuz sekiz lira değer kazandı.
Sıkışınca bozdur, işte düğün var tak. Olanlar da gitti. <laughs> Yine nasip olursa yine yaparız.
Altındaki yükseliş kısa vadeli yatırımcıyı heyecanlandırdı. Ama uzmanlar fiyatları yüksek görüp altın bozdurmak isteyen yatırımcıyı uyarıyor. Acele etmeyin, bekleyin diyor.
Düğünümüz de var, derneğimiz de var. Kısmet olursa alırız inşallah.
Kısa vadede bu hızlı yükselişler yaşandığı için mutlaka bir geri çekilme olabilir.
Ama beklenen bu düşüş uzmanlara göre kalıcı olmayacak.
Yeni rekorlar yolda. bin iki yüz seksen, bin üç yüz elli, bin dört yüz elli bu rakamları yıl içinde bekliyor olacağız.